Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sebzeli çok güzel 4 kaşık unla bir börek yapacağız. Tam yaz mevsimine uygun bir börek. Öyle 100 gram kadar, bir tutam kadar ıspanağım var. Bunu ince ince önce kesiyoruz. Sebzelerin kesimi ince olacak. Bir daha geçeyim. İncelsin iyice. Hepsini. Nanelerim var. Mis gibi kokuyor. Şöyle bir tutam o da. Her şey bir tepside hemen olacak. Şimdi bir tane havucum var. 3 tane kadar taze soğanım var. O da ince ince kıyalım. Bir tane patatesim var. Patatesimi de rendeleyeceğim. 2 tane patatesi de rendeledim. Bir tane kapya biberim var. Şimdi bunları şöyle bir önce bir karıştıralım. Şimdi sosunu hazırlayalım. 3 tane yumurtam var. Benim yumurtalarım biraz irice. Sizin yumurtalarınız küçükse 4 tane de kırabilirsiniz. Şimdi bunun içine 4 kaşık tepeleme, yemek kaşığını bayağı dolu dolu tepeleme un koyuyorum. 4 kaşık zeytinyağı koyuyorum. 4 kaşık süt ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiberi, onu da ilave ediyorum. Yarım paket kabartma tozu. Fazla koymayın. Çok kabarması gerekmiyor. Şimdi sosumuz da hazır. Sosumuzu tepsimizin içine dökelim. Bütün sosu sebzelere yedirelim. İyice karıştıralım. Fırınımızı 180 dereceye ısıtıyorum şimdi. Şimdi muhakkak tepsinizin içine bir kağıt koyun ki çıkarırken rahat olsun. Bunu tepsiye ince bir vaziyette şöyle yayacağız. Eğer sebzeleri fazla kullanırsanız iki tepside yapın, kalın olmasın. Veya bir tepside yapacaksanız sebzelerinizin miktarını ona göre ayarlayın.
Bunu iki aşamada pişireceğim. Şimdi 20 dakika bir pişireceğim bunu. Sonra çıkaracağım. Kaşar peyniri koyup tekrar fırına vereceğim. Kızardığı zaman çıkarın. Bunun üstüne isterseniz çörek otu, biraz da şöyle susam ekelim. Serpiştirelim üstüne. 20 dakika oldu. Şimdi ikinci defa koyacağım fırına. Önce bir kaşar peynirleri koyalım üstüne. Şöyle. Şimdi kaşar peyniri eriyip kızarana kadar bir 15-20 dakika daha pişirelim. Evet arkadaşlar, böreğimiz çıktı fırından. Şimdi keselim bunu. Mis gibi kokuyor. Diyet yapanlar için de öneririm. Çünkü çok az bir yağ var içinde. Kaşar peynirini daha az koyarsanız. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Çok güzel oldu. Diyet yapanlara tekrar diyorum, muhakkak yapın. Bakın altı da çok güzel pişti. Nefis bir tat oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Herkese afiyet olsun.